Abi bu bize pavyonun müdavimlerinden hır bu Hasan.
Çaktırma kız.
Sayın Başkan ve Sayın Yüce Meclisimizin üyeleri, Büyük milletimizin iradesinin aksettiği yer olan Yüce Meclisimizin bu yeni yasama döneminin memleketimize ve milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diler. Hepinize sevgi saygı sunarım.
Bravo! Hadi be hadi! Bana bak! Ulan hiç yakışıyor mu lan sana? Hiç yakışıyor mu lan kocaman adam?
Geldiğimiz bir yer Çaycuma.
Seyircisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Seyircisi çok duyarlı bir seyirci. Oyundaki bütün reaksiyonları anında değerlendiren bir seyirci. Ki Çaycuma halkını tabii ki çok yakinen tanıyoruz.
Valla ben Zonguldaklıyım. Ee, Çaycuma seyircisini sorarsanız hakikaten bilinçli, e, altyapısı olan bir seyirci. Oyunun bütün e, epizotlarında, yani bütün bölümlerinde e, gayet güzel reaksiyon gösterdiler. Bu reaksiyonu biz her yerde almıyorduk aslında. E, çoğunlukla alıyorduk ama yani milletin <clears throat> düşünüp de dile getirmediği, yaşayıp da dile getiremediği şeyleri biz sadece onlara söylüyorduk. Onlar da reaksiyonlarını gösteriyorlardı. Çaycuma seyircisi o bakımdan e, her sene geldiğimiz bir yer olduğu için harika bir seyircisi var. Ben Çaycuma'ya, Çaycuma halkına ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki gösteride e, bulunmak üzere diyorum. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.